Transformer ile NLP görevleri bölümüne, yani 6. bölüme geçtik. Şimdi burada da kısa kısa devam etmek istiyorum. Temel NLP görevlerinin anlaşılması, uzun dizileri yönetme, sonra birkaç proje örneği, Instruction Following modelleri hakkında bilgi almak istiyorum. Temel NLP görevlerinin anlaşılması hakkında bilgi verebilir misin ilk olarak?
Elbette. Temel NLP görevleri arasında metin sınıflandırma, duygu analizi, metin özetleme, soru cevaplama ve makine çevirisi bulunur. Metin sınıflandırma, bir metni önceden tanımlanmış kategorilere ayırma işlemidir. Duygu analizi, bir metnin olumlu, olumsuz veya nötr bir duygu ifade edip etmediğini belirler. Metin özetleme, uzun bir metni daha kısa ve öz bir şekilde özetler. Soru cevaplama, bir metin veya bilgi kaynağına dayalı olarak sorulara yanıt verir. Makine çevirisi ise bir metni bir dilden başka bir dile çevirir. Bu görevler hakkında daha detaylı bilgi isterseniz her birini ayrı ayrı inceleyebiliriz.
Şimdilik başlıklarla devam edelim. Uzun dizileri yönetme, chunking, hiyerarşik dikkat ne demek? Varsa başka özellikler, bunları da anlatmanı istiyorum.
Elbette. Uzun dizileri yönetmek için kullanılan teknikler arasında chunking ve hiyerarşik dikkat mekanizmaları bulunur. Chunking, uzun metinleri daha...
Sadece bunlar mı bulunur?
Hayır, elbette başka teknikler de var. Örneğin bellek mekanizmaları.
Bu teknikleri sırayla sıralayabilir misin bana? Kaç tane teknik var? Yani çoksa bunların birkaç tanesini, en önemli olanlarını sıralamanı istiyorum.
Elbette. Uzun dizileri yönetmek için kullanılan en önemli teknikler şunlardır. Chunking, uzun metinleri daha küçük parçalara bölmek.
Başka?
Bunlar en yaygın olanlar. Elbette birkaç tane daha var. Örneğin öz yineleme
Tekrarlayabilir misin? Bir kesilme oldu, bir kesinti oldu.
Elbette. Uzun dizileri yönetmek için kullanılan en önemli teknikler şunlardır. Chunking, uzun metinleri daha küçük parçalara bölmek.
Başka?
Bunlar en yaygın olanlar. Elbette birkaç
Hepsini söylemedin ki. Chunking'den sonra kapandın. Chunking, hiyerarşik dikkat, başka?
Başka olarak bellek mekanizmaları ve seyrek dikkat de var.
Tamam, bunları açıklayabilir misin? Chunking, hiyerarşik dikkat, bellek mekanizmaları ve diğerini de açıklar mısın?
Elbette. Chunking, uzun metinleri daha küçük ve anlamlı parçalara bölerek modelin daha etkili bir şekilde işlemesini sağlar. Hiyerarşik dikkat, metnin farklı seviyelerdeki temsillerini öğrenerek modelin uzun mesafeli bağımlılıkları daha iyi yakalamasına yardımcı olur. Bellek mekanizmaları, modelin geçmişteki bilgileri hatırlamasını sağlayarak daha tutarlı ve anlamlı metinler üretmesine olanak tanır. Seyrek dikkat ise modelin sadece önemli girdilere odaklanmasını sağlayarak hesaplama maliyetini düşürür ve performansı artırır.
Şimdi bir proje olarak Shakespeare benzeri metin üretimini hangi modelle yapmamız gerekiyor sence?
Shakespeare benzeri metin üretimi için en uygun model, metin üretme konusunda oldukça başarılı olan GPT-2 veya GPT-3 olabilir. Bu modeller büyük metin veri setleri üzerinde eğitildikleri için Shakespeare'in dilini ve üslubunu taklit edebilirler. Ayrıca bu modelleri Shakespeare'in eserlerinden oluşan bir veri seti üzerinde fine-tune ederek daha özgün ve Shakespeare tarzı metinler üretebiliriz.
Instruction following modelleri nelerdir? Bunları açıklar mısın?
Elbette, Instruction Following modelleri, kullanıcının verdiği talimatları anlayıp yerine getirebilen dil modelleridir. Bu modeller özellikle sohbet robotları ve sanal asistanlar gibi uygulamalarda kullanılır. Temel amaçları, kullanıcının doğal dilde verdiği komutları doğru bir şekilde yorumlayıp istenen eylemi gerçekleştirmektir. Örneğin, yarın için bir hatırlatıcı ayarla veya en yakın restoranı bul gibi komutları anlayıp yerine getirebilirler. Bu modeller genellikle büyük dil modellerinin ince ayarlanmasıyla elde edilir ve karmaşık talimatları takip edebilme yetenekleriyle dikkat çekerler.
PFT ve LoRA bunlar nelerdir? Bunlarla fine tuning yapılıyormuş. Anlatır mısın?
Elbette, PFT Prompt Fine Tuning ve LoRA, Low-Rank Adaptation, büyük dil modellerini belirli görevlere uyarlamak için kullanılan iki popüler yöntemdir. PFT'de modele verilen istemler, promptlar optimize edilerek modelin istenen çıktıyı üretmesi sağlanır. LoRa'da ise modelin tüm parametrelerini güncellemek yerine daha küçük bir parametre seti eğitilir. Bu sayede daha az kaynakla daha hızlı fine-tuning yapılabilir. Her iki yöntem de büyük dil modellerinin verimliliğini artırmayı ve farklı görevlere uyarlanmasını kolaylaştırmayı amaçlar.
Bunlar dışında başka yöntemler var mı peki?
Evet, PFT ve LoRA dışında da yöntemler var. Örneğin, adaptör katmanları ekleyerek veya modelin bazı katmanlarını dondurarak fine-tuning yapmak da mümkün. Ayrıca modelin mimarisini değiştirerek veya ek katmanları ekleyerek de farklı fine-tuning yöntemleri uygulanabilir. Hangi yöntemin kullanılacağı, projenin özel ihtiyaçlarına ve kaynaklarına bağlı olarak değişir.
Şimdi